Merhaba arkadaşlar, Nimet'in Örgüleri örgü kanalıma hoş geldiniz. Ee, biliyorsunuz bu videoda e, bir öncekinde e, kafayı örmüştük Bahar bebeğimizin. E, bu sonraki videomda e, yüzünü şekillendireceğiz. Yani göz çukurlarımızı, ağızlarımızın, ağzımızın pardon yerini ayarlayacağız. Burnumuzu, kaşlarını, gözlerini yapıp arkadaşlar e, kafadaki e, işleme işlerini, yani suratımızı oturtacağız arkadaşlar. Bunun için bir tane yorgan iğnesine ihtiyacımız olacak. Ee, yorgan iğnesine ve kaş göz işlemek için de isterseniz kahve tonlarını da tercih edebilirsiniz ama ben siyah ip kullanacağım. Bu kullandığım ip pırlanta. Bunun katını alacağım arkadaşlar. Katıyla işleyeceğim. Ee, şimdi ipimden şöyle uzunca, hemen hemen yarım metreden fazla, bir metreden biraz az, şöyle rahat bağlayayım diye biraz uzunca bir ip koparıyorum. Başka örmüş olduğunuz bebeklerde de bu yüz şekillendirmeyi arkadaşlar kullanabilirsiniz. Ölçüleriniz, ebatlarınız ne olursa olsun tarifinize uygun ördüğünüz kafada bu benim yaptığım göz şekillendirmesini, yüz şekillendirmesini yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kafamızın burada bir boşluk bırakmıştık. Biliyorsunuz iki tane tek, bir tane kesme işleminden sonra örmedik. Buraya bedenimizdeki, bakın ben şöyle boru koymuştum. Bu boru buraya girecek, kafa sallanmasın diye. Onun için burayı boş bıraktık arkadaşlar. Şimdi buradan ipimizi buradan giriyorum arkadaşlar. Yeri hiç fark etmez. Gözümüzün şöyle yan tarafından çıkacağız. Bakın şöyle. İğnemizin uzunluğu buradan çıkacağımız için mesafe uzak, o yüzden önemli. Bakın gözün hemen sağ tarafından bize doğru bakıyor yüz. Sağ tarafın gözün, sağ taraftaki gözün hemen sağından çıkıyorum. Ve ipi ip çekmiyorum. Bununla bağlayacağım arkadaşlar. Burada kalıyor. Şurada biraz elyaf çıktı. Onu içine çektirelim. Evet. Şimdi iğnemle bakın gözün diğer tarafından şuradan giriyorum. Yaptığımız ilmek aralarının arasından girerseniz iyi olur arkadaşlar. Şöyle buradan girip biraz da tabii elyaf alıyorum alt taraftan. Bu gözümüzün hemen yanından çıkıyorum.
Evet, şuradan. Evet, şöyle yanından çıkıyorum. Ve bu gözümüzün diğer yanından tekrar batıyorum. Ve ilk başladığımız yere geliyorum. Evet, bakın. Şimdi bunları gözün altına doğru şöyle. Çünkü çekeceğiz bunları. Zaten gözükmeyecekler arkadaşlar. Şöyle. Evet. Şimdi şu iki elinizden de yardım alabilirsiniz. Şöyle bastırıp bu iki tane ipi, başkası yanınızda biri varsa o da yardım edebilir. Biriniz tutarken diğeriniz de bağlayabilir arkadaşlar. Çünkü bunu iyice böyle çekip buraya bu iki tane ucumuzu düğüm yapacağız. Bakın. Ne kadar sıkı bağlarsanız o kadar iyi. Çünkü zaten gevşeyecek yeri bağladıktan sonra içinde elyaf olduğu için ne kadar sıkı yaparsak yapalım sıkı olmuyor zaten arkadaşlar. O yüzden bakın. Bu birazcık illaki bırakacak kendini. Birkaç tane de düğüm atıyorum. Evet. İpimi koparıyorum. Ve bu ipim içinde bırakıyorum. Kesmiyorum arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi burnumuzu yerleştireceğiz. Burnumuzu örmüştük beraber. Sadece sihirli halka yapıp da çekiştirdiğim ipi koydum içine. Bunu doldurmayacağız. Şimdi burnumuzu yerleştirelim. Bakın şöyle burada da belli. Gözümüzün altından çıkan sırayı dikeceğiz. Şöyle tığımla. Bakın gözün şöyle altından çıkan sıranın şöyle üstünden dikeceğiz. Şöyle göz kararı oraya gelecek şekilde, tam ortalı bir şekilde şöyle toplu iğnemin yardımıyla bakın sabitledim.
Ve dikmek için ucunda biliyorsunuz ip bırakmıştık. Bu ipimi ucu pot iğne arkadaşlar, amigurumi dikmekte kullandığımız iğnelerden buna takıyorum ve dikmeye başlıyorum. İlk önce şu ipimi şuradan alttan geçiriyorum. Evet, şuradan. Ve buraya bir bedenden bir burundan alıp güzelce burnumu oturtturuyorum. Her ilmekten alırsanız arkadaşlar iyi olur. Zaten çok bir fazla biliyorsunuz ilmeğimiz yok. Çeke çeke sıkı bir şekilde. Evet, sıradaki ilmeğim. Şu iğnemizi alalım oradan. Evet, şuradan tekrar batıyorum ve ipimi saklamak için boyuna gidiyorum arkadaşlar.
Şuradaki ipimle ben bağlıyorum. Sizler oraya düğüm de atabilirsiniz. Kenar kısmı ama bağlarsanız da sağlam olacaktır. Evet. İpimi de içine koyuyorum. Kenar kısma doğru. Çünkü boruyu boyuna yerleştirmiş olduğum boruyu koyacağım. Onun yeri burada arkadaşlar. Evet, burnumuzu da diktik. Bakın gayet tatlış bir burun oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ağız çukurumuzu oluşturalım. Şöyle burundan alt tarafa bakın, şurada da görebiliyorsanız bir, iki, üç, dört, dört tane düz sıramız üstte kalacak. bir, iki, üç, dört tane şuraya yapacağız arkadaşlar. Şöyle bastırdığınız zaman zaten yeri belli olur. E, arası hemen hemen e, iki, dört, altı tane e, birer tane de alacağız. Şöyle göz kararı bakın. Şurası tam ortası. bir, iki, üç, dört tane. Evet, şurası. Buradan bir, iki, üç tane şöyle sayayım. Bir bakalım yerine. Bir tane daha. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Evet, şurası. Şöyle bastırıyorum. Biraz aşağı gibi olduysa bakalım yukarı çekebiliriz. Ee, sanırım şuraya yakın. Buraya biraz uzak olmuş. Ve bunu bir de üstte deney, denemek istiyorum şöyle. Evet, yok, burası çok yakın oluyor arkadaşlar. Bir alta ortalayın burnunuzu. Arada şöyle sayayım ben sizin için. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane arada sık iğne olacak şekilde. Bakın şöyle. Arada altı tane sık iğne var. Şimdi yine ipimizi aldım. Biraz uzun yine. İlk toplu iğnemin olduğu yerden çıkıyorum. Şöyle çıktım. İğnemi de çıkarayım. İpimi yine burada çekmiyorum. Bırakıyorum bağlamak için. Bakın bir içteki bir tane ilmekten göze çıkıyorum. Gözün şöyle bakın alt tarafına ve buradan da bir ilmek alıp tekrar ağza, diğer toplu iğnemin olduğu yere geliyorum.
Diğer toplu iğnemin, evet şuraya. Buradan çıkıyorum. Ve buradan bir tane yine sık iğne alıp diğer göze, gözün hemen altından şöyle ve buradan da bir sık iğne batıp girebilirsem, evet, tekrar arkadaşlar boyuna gidiyorum. İlk battığım ipin yanına gidiyorum. Evet. Şimdi yine bu iki iplerimi şuradan da yine parmağınızla bastırırsanız ağız çukuruna yine birinden yardım alabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bakın. Yani çekebildiğiniz kadar ikisini de çekin arkadaşlar. Ve sıkıca bağlayın ikisini birbirine. Dediğim gibi yalnız bağlamak biraz zor oluyor. Yine birinden yardım alırsanız iyi olur. Elinizden geldiği kadar sıkı bir şekilde. Evet, şöyle. Biraz o gevşeyecektir arkadaşlar. Zamanla biraz bırakır kendini. Evet, birkaç sefer gördüğünüz gibi düğüm attım. Evet, çok tatlı oldu bence. Şimdi buraya arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi pembe iple bir sıra pembe iple geçeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pembe ipimle Böyle pembe ipimi düğümleyeyim içinde kalırsa, yoksa boyundan devam edebiliriz arkadaşlar. Şöyle şuradan yine bir yerden ağız çukurumuzdan tam çöktürdüğümüz yerden, evet şöyle çıkıyorum. Evet, takıldı. Şimdi sadece aynı hizadan gelip yine ağzını, bakın şurada çöktürdüğümüz nokta, orası kısa, bir şuradaki ilmek, evet. Buradan geçip boyna çıkıyorum. Bakın sadece tek bir ip arkadaşlar geçirdim. İsterseniz birazcık kalın da geçebilirsiniz ama ben çok belirgin ol-, olmasını istemediğim için tek bir sıra geçiyorum. Ve bunu da yine iplerime bağlayabilirim ama şuraya, bu en son örmüş olduğumuz sıranın iç kısmına, e, zincir işi gibi duruyor orası. Onun içteki kısmına şöyle düğüm atıyorum. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi kaşımızı, gözümüzü sürmeleyeceğiz. Şimdi dediğim gibi ben pırlantanın şöyle yine görmüş olduğunuz pırlanta ipimin katını alacağım. Şöyle tek bir kat. E, bundaki ipim birazcık kalın ama bu sefer bununla işleyeceğim. Sizler de nasıl istiyorsanız istediğiniz kalınlıkta ipinizle işleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Biraz şöyle hafif düzelsin diye sündürüyorum. Yine bir düğüm yapıyorum arkadaşlar. Çünkü düğümümle kalırsa benim için daha iyi olacak. Şöyle bebeğimizi de koyalım. Bakın şuradaki alttaki bir şeyimiz var. Gözümüzün şu altındaki noktadan çıkacağız. Yine şuradan yetişebilirsem.
Evet, şuradan arkadaşlar gözümün alttaki noktadan çıktım. Evet, takılmadı ipim. Birazcık daha kalın bir düğüm yapıp ister istemez elyafları iğneyle çekiştiriyoruz. Onları yine şuradan gireceğim. Evet. Evet, bakın arkadaşlar, bir iki tane sık iğne, bir iki tane yine aynı noktadan çıkacağım ama isterseniz e, pardon, bir dipten batınca iki oluyor. Şuradan bir bat, bir içten daha batabiliyorsanız şuradaki noktadan bakın buradan girip şu içindeki gözün en dibindeki, benimki biraz o dıştan olmuş. Şöyle gidip tekrar oradan çıkmayı deneyeceğim. Göze çok yakın bir mesafe olduğu için e bir de biliyorsunuz ben alt kısmını çakmakla yakıyorum. O yüzden iğnemin ucu girmiyor arkadaşlar. Şöyle. Evet. Evet, en diptekinden geçtim. İki tane arkadaşlar sık iğne yapıp bir üsttekinden çıkıyorum hemen. Ya da yine dibine de gelebilirsiniz ama dibine gelmek e, biliyorsunuz birazcık zor, çıktım oradan. Şöyle çıkayım. Bir üstüne çıktım. Ve tekrar aynı battığım yere batacağım. Aynı battığım noktaya batıyorum. Kaşımızı da yapalım buradan. E, bir, iki, üç tane aynı hizada değil, bir şeyde e, içte ama şöyle sayalım. bir, iki, üç, orası değil, şöyle. Çünkü ben yapıyorum ama şimdi e, kafa elimizde. Bakın ben kaşı buradan çıktım. Nereye kadar yapmalıyım? Mesela e, ben göz kararı bunu kendim ayarlıyorum. Sizler de bebeğiniz elinizin altında olduğu için hani kendiniz e, yani ayarlayabilirsiniz. Ben tahminen söylüyorum sıraları. Hani benimkinde iki üstte güzel durur. Sizinkinde bir altta durur. Çünkü gevşek olmuştur örgünüz, sıkı olmuştur. O yüzden arkadaşlar ona göre ayarlayabilirsiniz. bir, iki, üç, dört tane. Bakın dört tane sık iğne bu tarafa, iki sık iğne üste yapmışım. Bakalım nasıl duracak. dört tane şurası. Şimdi buraya kadar yapacağım. Şöyle yapayım.
Evet, gayet güzel. Şimdi aradaki ilmeklerimi sayayım bir de. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sonrasından diğer kaşa geçmişim. Şimdi buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. Şöyle geçtim. Bakın. Şimdi bununla bu tarafla çıktığım yerle orantılı olursa tabii yapmaya yapacağım arkadaşlar. Eğer orantısız oluyorsa bir tane sağa sola kaydırabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yine arada bir, iki, üç, dört tane, iki tane aşağı ineceğiz. dört ilmek. bir, iki, üç, dört tane şurası oluyor. Bakalım. Evet, gayet güzel. Buradan da yine gözümüze geliyoruz. Gözümüzün dediğim gibi en dip noktasından çıkacağız. Ee, orası da şuradan çıkayım önce. İki tane X bu tarafından, yani sık iğne bu tarafından çıktım. Şimdi burada bir, iki en dip noktası şurası. Biraz göz dibi olduğu için zor girdiğim için uç kısımdan çıktım bu sefer. Buradan bir tane sık iğne üst taraftaydık diğer kipriğimizde. Şöyle şuradan tekrar çıkıyorum. Evet. Ve tekrar aynı noktaya batıp, evet, biraz zor oluyor dediğim gibi ama boyun kısmına çıkıyorum ben. Evet, bakın. Gayet tatlış bir surat oldu arkadaşlar. İpimi de yine buraya düğümlüyorum. Yine şuraya dudaktaki ipini, yani ağızdaki ipi kullandığım yere şöyle içteki kanadına yapıyorum. Çünkü ikisine bir zaten boynu da dikeceğiz. Şöyle bir tane daha düğümleyelim. Evet. İpimin fazlasını yine içinde bırakıyorum. Evet arkadaşlar.
Bakın bedenimiz, kafa yapımız, kafa şekillendirmemiz, yüz şekillendirmemiz bitti arkadaşlar. Kafamızı da boynumuzu yerleştirdikten sonra bu boynumuzu zaten ilmeklerimiz birebir denk gelecek. Kafamızı da buraya dikeceğiz arkadaşlar. Onun dikimini de yapalım. Birebir dikiyoruz. Yalnız sadece dikkat etmeniz gereken yüzümüzün tam ön tarafa bakması. Bunun yerini ayarlarsanız kafanızı zaten bir alttan bir üstten birebir denk gelecek arkadaşlar. Kafamızı da dikelim. Evet. Bakın bir üstten aldım. Burası gayet iyi. Şöyle tam öne bakıyor. Bir üstten bir alttan sıkı sıkıya arkadaşlar kafamızı dikelim. Şöyle alacağız şimdi. Buradan battım bu ilmekten. Bakın diğerinden çıkıyorum. Şöyle. Sıkılayın iyice. Evet, altı da öyle alacağız. Yine çıktığımız ilmekten batıp yandaki ilmekten kafamızı da böylelikle arkadaşlar dikmiş olalım. Bu şekilde bitirelim. Bahar bebeğimizin arkadaşlar yüz şekillendirmesini de bitirmiş olduk. Burayı ben bitireceğim arkadaşlar. Ee, bir dahaki videomda ee, ne yapalım arkadaşlar? Saçını da yapabiliriz. E, elbiselerini de yapabiliriz. En son saçını yapalım isterseniz. Bir dahaki videoda inşallah hangisi olursa, hangi parça olursa bedeninden bir parça, bir iki parça hangisini yetiştirebilirsek uzun olmadan, sizleri sıkmadan video e, bedenindeki kıyafetlerinden öreceğiz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Sevgiyle örün arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar.